Herkese merhabalar. Neredeyiz? Antakya'dayız. Farklı dönerlerin, farklı lezzetlerin peşine düşüyoruz. Daha önce belki hatırlayanlar vardır. 3 farklı, 3 eşsiz döner deniyorum diye bir videom vardı. O videomda zehir gibi acı bir döner yemiştim. Mantarlı, kremalı mantarlı soslu bir döner yemiştim. Bir de sigara böreği yemiştim. Gerçekten de yufkanın içine böyle sarılıp kızartılan bir dönerdi. Şimdi de bugün farklı 3 çeşit döneri size tanıtmak istiyorum. İlk mekan olarak anne eline geldik. Burada beyti döner yiyeceğiz. Hazırlanışını içeride görelim. Hadi başlayalım. Hasan Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Senden bir beyti döner istiyoruz.
Tabii ki.
Sunumunu bize gösterir misin?
Tabii ki. Buyurun.
Başlayalım senden ricam.
Şöyle lavaşımızı ilk önce kızartıyoruz.
Burada sosun var. Olmazsa olmaz Antakya'nın döner sosu.
Tabii.
Her ustanın kendine özgü baharatları vardır.
Meşhur.
Ekmeği çektik. Ekmek hafif hafif kızardı. Şimdi biraz tavuk keseceğiz. But göğüs karışık gibi duruyor buradan. Parça parça duruyor.
Evet, karışık. %30.
%30 ben diyecektim. Senden önce diyecektim. <laughs> Görünce anlıyoruz Antakyalılar olarak.
<laughs>
Çok güzel lezzet veriyor. Kuru olmamasını sağlıyor. Doğru mudur?
Kuru olursa tadı olmaz. Lavaşımızı ikiye bölüyoruz.
Hazır patates değil, ev patatesi bu.
Taze patates.
Kaç gram tartıyoruz ustam tavuğu?
100 gram.
100 gram pişmiş halinde tartılıyor. Yani ortalama 125-130 çiğ hali mi oluyor bunun?
Evet. Evet.
100 gram tavuğumuzu da her lokmada gelecek şekilde yaydık. Mayonez, ketçap girmiyor galiba.
Evet, giriyor.
Giriyor. Sosu sadece öncelikli atıyorsun. Ha, biraz da kaşarı eritiyor galiba sos böyle sıcak sıcak. Bir de mayonezi sen mi yapıyorsun?
Aynen abi. Evet abi.
Sarımsaklı galiba.
Evet.
Bu da ketçabı. Bu da isteğe göre tabii ki yine.
Evet.
Saralım. Zurna değil ama zurnaya yakın.
Evet, zurnaya benzer.
Zurnaya yakın oldu. Şu kocaman. Biraz kızartacağız. Şimdi hazırlığını yapmaya başlıyoruz. Bu yoğurt mu?
Evet.
Süzme yoğurt.
Süzme yoğurt.
Ortaya süzme yoğurdu geldi.
Evet.
Burada da tereyağı kızarmaya başlıyor yavaş yavaş. Çekelim abi, döner hazır.
Şöyle.
Dilimliyoruz.
Aynen.
Bunları böyle asker gibi diziyorsun. Sosundan sonra tereyağı geliyor böyle. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş her lokmaya gelecek şekilde yediriyorsun. Emek işi. Tek tek sosladın, tek tek yağladın. Bu şekilde hazır galiba. Ellerinize sağlık. Nedir ustam bunun bu şekilde fiyatı?
Afiyet olsun. Fiyatı 60 lira.
60 lira. Ellerine sağlık. Biz tadım kısmından devam ediyoruz.
Afiyet olsun.
Plastik kaşık çatal servisiyle ilk lokmayı ben tek atmak istiyorum. Dolu dolu almak istiyorum ama nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle yoğurdundan koyayım. Beyti yediğimiz belli olsun. Bakayım ya da şöyle yapacağım. Lezzetli gerçekten. Tereyağı o kadar iyi ki tam bir İskender havası var. Biraz büyük ama bunu tek lokma yemek keyifli geldi bana. Burası Yeni Çekmece ışıkları dedikleri bulvarda. İçeride gözleme çeşitleri de var. Pazartesi günü, yani siz bunu izledikten 2 gün sonra değil, Antakya köfte servisine de başlamış olacaklar. Ara bir döner, tavuk İskender, kebap usulü, kaşarlı pilav üstü, yani menü zengin, onu söyleyebilirim. Bunun fiyatı 60 lira. Bence gayet uygun. Tereyağı o kadar yani kaliteli ki gerçekten çok çiğnemeden daha onu anlayabiliyorsunuz. Sabah saat 10'da tavuk döner hazır oluyor. Akşam saat 10'a kadar servis yapıyorlar. Yani 10-11 civarı kapatıyorlar diyebiliriz.
Daha yarısını bitirmedim, doymaya başladım. Çok da doyurucuymuş. Biz bir sonraki mekandan devam ediyoruz. Evet, sıradaki mekan Asada Döner. Böyle uzun çarşı girişinin karşısında odun ateşinde yapıyorlar. Burada humuslu dürüm deneyeceğiz. Hadi bakalım. Erdal Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş gördük ya, odun ateşinde yapıyorsun. Şöyle kokular da güzel, görüntü de güzel.
Evet, evet.
Burada abi herhalde biraz but var.
Karışık oluyor.
Karışık, but göğüs karışık kullanıyorsun.
Evet.
Ya şimdi burada birkaç farklı özel olay var. Humuslu gördüm. Başka ne var?
Kaşarlı var, çedarlı var, krem peynirli var.
Krem peynirli gördüm. Değişik. Ben bugün humuslu denemek istiyorum senden ricam.
Tabii, tabii hemen. Ekmeği biraz ısıtıyoruz.
Evet, göz göz oldu ekmek. Tam istediğim gibi, ben çok çıtır severim ekmeği.
Evet.
Harika.
Isıttıktan sonra humusumuzu koyuyoruz. Ondan sonra ekmeği birbirine yediriyoruz.
Yediriyorsun. Ekmeğin içinde biraz sos var herhalde.
Tabii biraz sos var.
İçinde. Ha, az soslu bir salçalı ekmek.
Tabii, tabii.
Klasik Antakya usulü zaten.
Şöyle, evet, evet. Şöyle humus.
Süper. Şimdi
Patateslerimizi buradan koyuyoruz. Şöyle patateslerimizi koyuyoruz.
evet, patates koyduk. Turşu gelecek.
Buradan turşu koyuyor. Evet, turşu geliyor. Şöyle tavuğumuzu alıyoruz.
Kaç gram tavuk girersin abi?
80 gram.
80 gram.
Evet. Şöyle mayonezimiz var.
Ve
El yapımı mayonez.
sarımsaklı mıdır?
Evet, el yapımı mayonez. Biraz da ketçap koyuyoruz.
Çok az. Evet.
Özel baharatlı, özel sos.
Sos. Antakya'da her dönercide olan ama herkesin kendi tarifi olan bir sos.
Doğrudur.
O yüzden özel derler.
Özel sosumuz özeldir. Şöyle biraz sos koyuyoruz.
Bu da sarıyoruz ve olay bitiyor.
Hazır. Evet. Ondan sonra sardıktan sonra evet.
Saca giriyor. Isınmasını bekliyoruz.
Hazır bu durumda. Humuslu dönerimiz hazır.
Evet.
Sarıyoruz. Evet.
Şöyle göstermiş olalım. Masadan devam ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Ve duman çıkıyor. Hala duman çıkıyor.
En sevdiğim sahneyle başlıyorum. Dürüm açma sahnesi. Çıtır çıtır olmuş gerçekten dışı. Beni heyecanlandırdı. Şöyle ilk lokmayla başlıyorum. Yanında böyle turşular ikram ediyorlar. Salatalık, biber turşusu ve yeşillikleri var. Salatalık turşusu gerçekten dönerin en iyi eşlikçisi diyebilirim. Fiyatlardan biraz bahsedeyim. Sade döneri buranın 37 lira. Humuslu istediğiniz zaman 50 lira ödüyorsunuz. Çok lezzetli. Gerçekten ben inanılmaz yakıştırdım humusu. Sabah saat 11 gibi dönerleri hazır oluyor ve akşam saat 10'da kapanışa geçiyorlar. Hakikaten çok iyiymiş. Sonraki mekandan devam ediyoruz. Evet, sıradaki mekan Cumhuriyet Caddesi'nde Üç Kardeşler. Burada muska döner deneyeceğiz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Muska dönerin yapılışını şimdi bize göstereceksin. Şöyle malzemeler burada. Normal dönerin içine giren malzemeler var zaten. Çok ekstra bir şey yok.
Patates. Muskanın özelliği az ekmekli olması. Fazla ekmek yapamıyoruz muskayı.
İnce ince kıyıyorsun bir de. Bütün ürünleri mi kıyıyorsun?
Bütün ürünleri ince ince. İsteğe bağlı taze doğranmış samandağ biberi.
Kaşar da giriyorsun.
Evet.
İnce ince bütün ürünler kıyılıyor. En sonda galiba tavuk gelecek.
Aynen. İyice harmanlansın diye.
Evet, tavuk da şöyle kızarmış tarafından ustamız kesiyor.
Öyle göz ayarı.
Ortalama kaç gramdır?
En az 90 gram gelir bu.
Kaşarıyla, patatesiyle dolu dolu bir şey oluyor bu. Aslında bir tane zırh olacak böyle kasaplardaki gibi, bunları böyle zırhtan geçeceksin ama burada da tabii ki imkanlar kısıtlı.
Aynen öyle.
Klasik Antakya döner ekmeği.
Evet. Önce bir kere sosluyoruz. Yarım bir şekilde ekmeği ısıtıyoruz, yarım bir şekilde, tam kızarmayacak. Çünkü bir kez daha içine malzeme girdiğinde bir daha kızaracak.
Evet. Ha, en son çıtır bir şey mi oluyor bu? Tam yerindeyiz o zaman.
Aynen öyle.
Ben çok severim çıtır ekmeği, çıtır lezzetleri. Evet, ekmeği çektik. Şimdi bunu dikine kestin.
Mayonezimizi dışarıdan almıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Sarımsaklı isteyene sarımsaklı, istemeyene sarımsaksız da var.
Taze sarımsaklı mayonez. Evet. Malzeme patlamayacak mı ya? Taşmayacak mı? Bakalım.
İnşallah patlamaz.
Büyük, büyük bir ustalık gerçekten.
Genelde patlamıyor.
<laughs>
Sarıldı mı bir daha patlamaz kolay kolay.
Ha, tamam. Şimdi de bunun kilidini şöyle kapattık ve bohça gibi oldu. Bunlar biraz daha kızaracak. Üzerine sos geliyor tekrar tekrar.
Kekikli, baharatlı sos.
Tek porsiyonda bu şekilde 2 adet var.
Aynen.
Evet, alt tarafı kızardı.
Öyle.
Çeviriyoruz. Of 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 of.
Toplam 5 kenarı var. 5 kenarını da elimizden geldiğince kızartmaya çalışıyoruz.
Eşit kızartıyorsun. Böyle gerçekten tam anlamıyla istediği gibi yemek isteyen insan acelem var demeyecek. Bekleyecek böyle her tarafı güzelce kızarsın.
Aynen öyle. Evet, her tarafı kızardı. Gördüğünüz gibi her tarafı kızarmış. 5 köşesi de.
Evet, sunum kısmına geçtik. Şimdi bunun yanına patates geliyor.
Bizim el yapımı mayonez, ketçap.
Nedir fiyatı abi bu şekilde bunun?
Bu şekilde gelip burada yerseniz gel aldı 55 TL. Pakette biz getirirsek 60 TL.
55 lira. 60 lira, evet. Ellerinize sağlık. Biz tadım kısmından devam ediyoruz.
Afiyet olsun.
Evet, ben öncelikle şöyle mayonezinin tadına bakmak istiyorum. Sarımsağı çok hafif. Mayonezde baharat var mı?
Baharat var.
Baharat da var içinde. Biraz böyle farklı geldi bana. Çok sevdim ya. Gerçekten farklıymış. Bunun da biraz soğumasını beklemiş olduk. Şöyle banıyoruz ve ilk lokmayla başlıyoruz. İnanılmaz keyifli. Dışı çıtır çıtır. İçinden böyle halen dumanlar çıkıyor. Kaşar erimiş. Tavuğun tadı baskın, lezzetli bir tavuk. Sade sade tavuğun tadı geliyor.
Burada sabah saat 11 civarında, en geç 11 dediğim tavuk hazır oluyor. Akşam kaçta kapatıyordunuz? Akşam da saat 10'da kapanışa geçiyorlar. Çok keyifli, tam bir fiyat performans yemeği. 55 liraya ve dolu dolu, bol tavuklu, bol kaşarlı bir dürüm. Tabii ki artık bulmak çok zor. Bana bana yemek de tabii ki benim çok sevdiğim bir şey. Yanına da böyle turşu ikram ediyorlar. Döner turşusuz olmaz. Ben salatalık turşusunu daha çok seviyorum ama genelde burada biber turşusu tercih ediliyor. Antakya'da çok seviliyor. Evet, yavaş yavaş kapanışa geçiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.